Kaplan ile Aslan'ın Büyük Arkadaşlık Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde.
Uzak diyarlarda yemyeşil ormanların, engin düzlüklerin, gürül gürül akan nehirlerin bulunduğu bir ülke varmış. Bu ülkenin en büyük sırrı içinde barındırdığı iki güçlü ama kocaman yürekli dostmuş, bir aslan ve bir kaplan.
Aslanın adı Arya, kaplanın adı ise Talu'ymuş.
Arya, altın sarısı yelesiyle ormanın en görkemli canlısıymış. Her adımında yere güven verirmiş. Gür sesiyle kükrediğinde tüm orman saygıyla susarmış. Ama yüreği düşündüğünden çok daha yumuşakmış. Çünkü Arya adaleti ve merhameti severmiş.
Talu ise ormanın derinliklerinde yaşayan güçlü bir kaplanmış. Çizgili kürküyle gölgeler arasında kaybolur, sessiz adımlarla dolaşırmış. Hızlıymış, çevikmiş, dikkatliymiş. Fakat Talu'nun da en büyük sırrı kalbinde saklıymış. Dostluğa, güvene ve sadakate çok değer verirmiş. Onlar birbirlerini hiç tanımazken bile aynı gökyüzüne bakar, aynı rüzgarda esner, aynı yağmurla ıslanırlarmış. Ama kader bir gün yollarını kesiştirecekmiş.
Ba, ilk karşılaşma.
Bir gün Arya ormanda dolaşırken derenin kenarında bir ses duymuş. Sanki biri sıkışmış, çırpınıyormuş. Hemen sesin geldiği yere gitmiş. Baktığında görmüş ki Talu ayağını bir kök arasına sıkıştırmış. Çıkmaya çalışıyor ama olmuyormuş. Sesi güçlü olsa da içten içe biraz korkmuş.
Arya hemen yaklaşmış.
"Merhaba yabancı, yardıma ihtiyacın var mı?" Talu önce şaşırmış çünkü karşısında koca yeleli güçlü bir aslan varmış. Ama Arya'nın gözlerinde düşmanlık değil, dostluk parlıyormuş. "Evet, sanırım biraz sıkıştım," demiş Talu utanarak. Arya kocaman pençeleriyle kökü kaldırmış. Talu ayağını kurtarmış, derin bir nefes alıp rahatlamış.
Teşekkür ederim. Eğer sen olmasaydın uzun süre orada kalabilirdim. Önemli değil. Orman büyük ama kalplerimiz daha büyük olmalı, demiş Arya gülümseyerek.
İşte o anda ikisinin arasında görünmez bir bağ kurulmuş. Çünkü dostluk bazen tek bir yardım eliyle başlarmış. Sığ, yavaş yavaş dostluk. O günden sonra Arya ile Talu sık sık karşılaşır olmuş. Önce tesadüf gibi görünmüş ama sonra anlamışlar ki aslında yollarını kendileri seçiyormuş. Birlikte avlanmamışlar çünkü rekabet dostluklarını zedeleyebilirmiş. Ama birlikte yürümüşler, sohbet etmişler, keşfetmişler.
Arya, Talu'ya güneşin batışını izlemeyi öğretmiş. Talu, Arya'ya geceleyin yıldızların altında sessizce dinlenmenin huzurunu göstermiş. Bazen ormanın kuşları onlara şarkılar söylemiş. Bazen nehir kenarında oturup suya yansıyan yüzlerini seyretmişler. Ve her gün dostlukları biraz daha büyümüş. Büyük macera başlıyor. Ama orman sadece huzurdan ibaret değilmiş. Bir gün ormanda büyük bir haber yayılmış. Uzak dağların ardında yaşayan Kara Fırtına adında bir leopar varmış. Bu leopar ormanlara saldırıyor, hayvanların yuvalarını dağıtıyor, gölleri kirletiyor, herkesi korkutuyormuş. Kara Fırtına çok kurnazmış. Geceleri gizlice gelir, yiyecekleri alır, hayvanları korkuturmuş. Ormandaki küçük canlılar sürekli endişe içinde yaşıyormuş. Arya bu duruma çok üzülmüş. Hayvanların huzuru bozulursa ormanın dengesi de bozulur. Buna izin veremem. Talu da başını sallamış. Haklısın dostum, belki tek başımıza zor olur ama birlikte her şeyi başarabiliriz. İşte o an karar vermişler. Arya ve Talu, kara fırtınanın zulmüne son verecekmiş. Yol arkadaşlığı. Macera başlamış. Arya ve Talu uzun bir yolculuğa çıkmış. Yol boyunca büyük kayalıkları aşmışlar, gür nehirlerden geçmişler, yağmura yakalanmışlar ama birbirlerini koruyarak ilerlemişler. Her durakta dostluklarını pekiştirmişler. Bir gece gökyüzünde yıldızlar altında sohbet etmişler. Arya, güçlü olmak sadece kaslarla değil, kalple de olur. Senin kalbin çok güçlü Talu. Talu, asıl güç yanında güvenebileceğin bir dostun olması. Sen olmasan bu yol bana çok uzun gelirdi. İkisi de anlamış ki bu yolculuk sadece kara fırtınayı durdurmak için değil, aynı zamanda dostluğun gerçek anlamını öğrenmek için bir fırsatmış. Maceralar zinciri. Bu yolculukta pek çok macera yaşamışlar. Dev yılanın tuzakları. Bir gece ormanda dev bir yılan yollarını kesmiş. Yılan, "Burası benim bölgem, geçemezsiniz," demiş. Arya kükremiş, Talu pençelerini göstermiş ama kavga etmemişler. Onun yerine birlikte plan yapmışlar. Arya dikkat çekmiş, Talu hızla arkasından geçerek yol açmış ve dostlukları sayesinde bu engeli de aşmışlar. Kaybolan maymun çocuk. Bir gün bir maymun çocuğun ağladığını duymuşlar. Kaybolmuş, annesini bulamıyormuş. Arya ve Talu maymunu sırtlarına almış, ormanda saatlerce aramış. Sonunda annesini bulmuşlar. An maymun gözyaşlarıyla teşekkür etmiş.
Siz sadece güçlü değilsiniz, aynı zamanda yüce kalplisiniz. Fırtınalı gece. Bir gece gök gürlemiş, yağmur yağmış, şimşekler çakmış. Küçük hayvanlar korkudan titremiş. Arya ve Talu onları mağaralarına almış, sabaha kadar korumuş. O günden sonra ormandaki herkes onları kahraman gibi görmeye başlamış. Kara fırtınayla yüzleşme. Günler geçmiş, sonunda kara fırtınanın yuvasına ulaşmışlar. Yüksek dağların ardında sislerle kaplı bir mağara varmış. İşte o mağaranın içinde kara fırtına yaşıyormuş. Arya kükremiş. Kara fırtına, yaptıkların yeter. Bu orman hepimizin, hayvanları korkutmaya hakkın yok. Talu eklemiş. Biz buraya kavga etmeye değil, barışı getirmeye geldik. Ama gerekirse kendimizi de koruruz. Kara fırtına gülmüş. İkiniz birden bana karşı mı geliyorsunuz? Benim gücüm size yeter. Ve büyük bir mücadele başlamış. Arya cesurca kükremiş, Talu hızlıca saldırmış. Ama en önemlisi birbirlerine güvenmişler. Birinin düştüğü yerde diğeri kaldırmış. Birinin yorulduğu yerde diğeri devam etmiş. Sonunda kara fırtına yenilmiş ama onu yok etmemişler. Onunla konuşmuşlar. Eğer gerçekten güçlü olmak istiyorsan korku değil dostluk kurmalısın, demiş Arya. Biz sana düşman değiliz ama bu ormanı huzursuz edersen biz hep karşında oluruz, demiş Talu. Kara fırtına susmuş. İlk kez bu kadar farklı bir güçle tanışmış, arkadaşlığın gücü. Mutlu son ve huzur. Kara fırtına ormanı terk etmiş. Hayvanlar yeniden huzur bulmuş. Kuşlar şarkılarını söylemiş, nehirler berrak akmış, çiçekler açmış. Arya ve Talu ormana dönmüş. Tüm hayvanlar onları karşılamış. Siz sadece güçlü değilsiniz, aynı zamanda gerçek dostsunuz. Bu orman size minnettar. O günden sonra Arya ve Talu ormanın koruyucuları olmuş. Ama en önemlisi birbirlerinin en iyi dostları olmuşlar. Her gün yeni maceralar yaşamışlar ama artık ne olursa olsun yanlarında güvenebilecekleri bir dostları varmış. Ve böylece Kaplan ile Aslan'ın dostluğu nesiller boyu anlatılan bir efsaneye dönüşmüş. Masal burada bitmiş. Ama aslında hiç bitmemiş. Çünkü gerçek dostluk tıpkı masallar gibi sonsuza dek sürermiş.